İnsan psikolojisinde kadın ya da erkek olmanın aslında çok da bir farkı yoktur. Şöyle ki, mekanizma aynı işler. Ancak stresle başa çıkma yöntemleri olarak baktığımızda kadınların e, rolleri bakımından daha yoğun oluşu sebebiyle bu dengeyi sağlamakta zorlanışı ve stresle daha zor başa çıktıkları için hastalıklardan daha kolay etkilendiklerini görmekteyiz. Öncelikle gününüzü planlayın. Her gün yapılacaklar listesi hazırlamak sizin sorumluluklarınız arasındaki dengeyi sağlamanıza katkı sağlayacak, bu sayede yaşam kalitenizi yükseltecektir. Sorumluluklarınız ve rolleriniz arasında kendinize muhakkak zaman ayırın. Kendinize ayıracağınız bu zamanı dinlenmekle geçirebileceğiniz gibi kişisel bakım ya da kendinizi geliştirebileceğiniz kişisel gelişim aktiviteleriyle de geçirebilirsiniz. Ama muhakkak kendi alanınızı koruyun. Tartışmadan önce ne hissettiğinize bakın. Öfke mi, kırgınlık mı, pişmanlık mı, suçluluk mu? Bunlar yükü pek de hafif olmayan duygulardır ve tartışmaya başladığınız andan itibaren sizi yönetecektir. Bu durumda sakinleşene kadar beklemek, belki bir otuz dakika, sonrasında tartışma yerine artık konuşma şeklinde iletişime geçmeniz, konuşmayı sizin yönetmenize katkı sağlayacaktır. İlişkilerde sen ben hesabı yapmayın. Eğer ki hedefiniz biz olmaksa, sen bana şunu yapmıştın, ben sana şunu yapmıştım gibi muhasebe konuşmalarına girmeyin. Çünkü bunlar ilişkinizin sen ben seviyesinde kalıp aslında hedeflediğiniz biz seviyesine gelmesine engel olacaktır. Biz olmak istiyorsanız ve bu yolda yapmak istediğiniz bazı şeyler varsa teklif eden siz olun. Çünkü hedef biz olmak. Sitem etmeyin, talep edin. Sitem ettiğinizde karşı taraf otomatik olarak savunmaya geçer ve kendisini iletişime kapatır. Bu durumda aslında ilişki daha çözülemez bir hal alır. Onun yerine talep ederseniz, istediklerinizi ve anlatmak istediklerinizi talepte bulunarak iletirseniz, karşı tarafla iletişim halinde bir sonuca varırsınız. Bu talep karşılanabilir, karşılanmayabilir. Ama varacağınız sonuç konuşarak varılmış olur. Farkında olun. Neler hissettiğinizin, neler düşündüğünüzün farkında olun. Kimi zaman ani tepkiler verdiğinizde aslında hızlıca bir duygu ya da bir düşünce içinizden geçmiş oluyor. Ve o sizi yönetip ani tepki vermenize sebep oluyor. Eğer bunların farkında olursanız sizi yöneten duygu ve düşünceler yerine direksiyonda siz olursunuz.
İlişkilerinizde empatik olun. Aslında çoğumuzun karşı taraftan beklediği ilk önce dinlenmek ve anlaşılmak ihtiyaçlarını önce siz gösterin. Siz dinleyin, siz anlayın, empatiyi ilk siz gösterin. Ve son olarak kendinizi kabul edin. Tırnak içinde hatalarınız, kusurlarınız, eksiklikleriniz olabilir. Ama bunlar zaten Ayşe'nin, Fatma'nın, Mehmet'in hataları, eksikleri, kusurları. Ve bunlar ondan hiçbir şey götürmeyecek şeyler. Bu kusurlarla birlikte ona göre algısal olarak kusur olan, eksik olan, hatalı olan şeylere rağmen o hala Mehmet, Ahmet, Ayşe, Fatma. Dolayısıyla kendinizi bir bütün olarak sevmekten ve kabul etmekten vazgeçmeyin.